yirmi dört Temmuz iki bin iki yılında A B D'nin Nevada eyaletinde Milenium Challenge iki bin iki adında büyük bir NATO tatbikatı gerçekleştirilmiş ve birçok NATO ülkesinin davet edildiği bu tatbikata her nedense Türkiye davet edilmemişti. Tatbikat senaryosuna baktığımızda fotoğraf çok net ve açık, hedefin Türkiye olduğu görünüyor. Senaryo ise şöyle. Tatbikattaki hedef ülke, iki kıtada toprağı olan bir ülke. Bu anlamda bazı deniz yollarını da kontrol ediyor. Akdeniz'de bir ada ülkesiyle sorunları bulunuyor bu ülkenin. Ayrıca hedef ülkede azınlık unsurlar da yaşamaktadır. Senaryo, hedef ülkede meydana gelen çok yıkıcı bir depremle başlıyor. Depremle eş zamanlı bir şekilde uluslararası bir mahkeme, hedef ülkenin sınırlarıyla ilgili egemenliğine zıt bir karar alır. O arada da sorun olan ada devletiyle ilgili uluslararası güçler, hedef ülkeye çözüm önerisinde bulunurlar. Bir hayli zor durumda olan siyasiler bu öneriyi kabul etmek zorunda kalırlar. Bunun üzerine hedef ülkenin askerleri yönetime el koyarak ülkede otoriter bir yönetim kurarlar. Tüm bunların sonucunda ada devletini kuşatmaya başlarlar ve Amerikan askerleri dört gün içerisinde söz konusu hedef ülkeye müdahalelerde bulunur. Yani işgal başlar. İşte on dokuz yıl sonra bu işgal planının başladığını görüyoruz. Tabii bu plan yapılırken kendilerinin kurduğu IŞİD terör örgütü ve Rusya bahane edilmiştir. A B D ile Batı İşbirliği'nin Rusya'yı bahane ederek Türkiye'yi kuşatma projesi tam olarak iki bin on yedi yılında başladı. Eski A B D Başkanı Donald Trump yönetiminin iki bin on yedi yılında hazırladığı Ulusal Güvenlik Stratejisi belgesi dikkatlice incelendiğinde ilginç bir tablo ortaya çıkıyor. Çin ve Rusya'nın A B D değerlerine meydan okuyan rakipler olarak gösterildiği bu belgede Türkiye ne müttefik olarak ne de rakip olarak değerlendirilmemiştir. Suudi Arabistan ve Mısır NATO üyesi olmadığı halde müttefik ve dost olarak tanımlandığı belgede Türkiye'nin olmaması ise Türkiye'nin aslında yeni hedef ülkelerden biri olarak görüldüğünün işareti. Her fırsatta Ankara ile müttefiklik bağının ima yoluyla koptuğunu ilan eden Washington yönetimi, söz konusu belgede terör örgütü Y P G P Y D ile ittifakının devam edeceğini açıklarken aynı anda Türkiye'yi de yavaş yavaş kuşatıyordu.
Bunun örneklerini verecek olursak A B D, Orta Doğu'da kırk bin olan asker sayısını altmış beş bine, Türk üssünün bulunduğu Katar'daki asker sayısını üç binden yedi bine, Türkiye'deki üslerde konuşlanan asker sayısını iki bin on yedinin son üç ayında iki katına yani dört bine yükseltti. DAEŞ ve Rusya bahanesiyle Suriye'nin kuzeyinde ise tam on iki üs kuruldu. NATO kisvesi altında Avrupa'nın doğusundan ve Balkanlardan da kuşatma altına alındı. iki bin on yedi yılı başında Polonya'ya giren üç bin beş yüz A B D askeri ağır teçhizat ve tanklarla buraya yerleştirildi. Doğu Avrupa'daki diğer NATO ülkelerine de aynı şekilde askeri üsler kuruldu. Bulgaristan'ın Türkiye sınırına yakın dört noktasında üs kuran A B D'nin stratejik hedefi ise Türkiye'nin Balkanlarda açılmasına engel olmak. Pentagon merkezli bu stratejiler Türkiye'yi tamamıyla kuşatan bir planı ortaya koyuyordu. Suriye'den Macaristan'a, Irak'tan Libya'ya, Mısır'dan Bosna Hersek'e ve Doğu Akdeniz üzerinden Basra Körfezi'ne kadar olan bölgelerde adeta bir yay çizen A B D ve Batı işbirliği tüm bu tedbirlerin Rusya'ya karşı olduğunu iddia etseler de asıl hedef Türkiye'nin proaktif dış politikalarını ve jeopolitik genişlemesini engellemeye yönelikti. Çünkü A B D ve Batı şimdiye kadar Rusya'nın tarihi amacı olarak sıcak denizlere inmemesi için hiçbir askeri veya siyasi girişimde bulunmadı. Bunun en yakın örneği yine NATO etkisiyle bölünen Libya'da Rusların at koşturmasına ve ana aktörlerden biri haline gelmesine hiçbir ses çıkarmamalarıdır. Son olarak ise A B D geçtiğimiz aylarda Yunanistan ile anlaşarak Larissa ve Dedeağaç'ta üs kurdu. Şüphesiz en tehlikelisi de bu hamle. Buradaki amacı ise Türkiye ile Yunanistan arasındaki sorunlar bahanesiyle Türkiye'yi hem Ege'de hem de Akdeniz'de sıkıştırarak hareket edemez hale getirmektir.